Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skyblock yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok. Arkadaşlar nerede itemlarını diyeceksiniz? Chest'te mi? Çekmece diyecektim. Değil. Neden arkadaşlar? Chest'te değil. Arkadaşlar ben video durduracağım. Tekrardan geri. Arkadaşlar ben yine video durduracağım. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, Skyblock'umuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben biliyorsunuz bu oyunda bir sorun var. Oyunda itemlarınızı falan bırakınca oyun ras oluyor. Şu anda şunun falan gözükmüyor. Bu falan oluyor. O yüzden oyunun böyle bir lagı var. Mesela bakın. Şurada görüyorsunuz. Kırmak istemediğim için hemen şuradan arkadaşlar ben biliyorsunuz bu oyunda çok buglu bir oyun. 2 3 bir tane daha. Aynen. Şöyle stick pickaxe, tamam. Pickaxe yaptım. Hemen şuraya ineceğim. Birazcık taş toplayacağım. Arkadaşlar bu bölüm yaratıkları öldüreceğiz. Iron toplayacağım. Biraz. Bu bölüm yaratık avlayacağız. Yaratıkları öldüreceğiz. Yoksa özür dilerim. Hemen gidip de bir bakmak istiyorum. Yaratıklar içeride mi? Hem. Arkadaşlar bir saniye. Onu sesini de komple açtım. Şöyle gideceğim. Şöyle. Şuradan ayrım marım bir şeyler toplamayı düşünüyorum. Şuradan bir delik açacağım. Yok mu abi?
Yani yok mu? Yok. Tamam. Yokmuş. Onu öğrendik. Ben video dışına koyarım bunları. Arkadaşlar çünkü oyunda böyle küçük hatalar oluyor. Küçük değil yani, biraz da yani büyük hatalar oluyor. Yani karşıya end yaptım. Yaratıklar yok. Arkadaşlar ben bu serinin heyecanlı olmasını istiyorum ama yani hiç beklediğim gibi de bir şey çıkmıyor. Yani ona sinir oluyorum. Ama şimdi her şey gözüküyor. Ya bende mi son oyun abi? Abi az da az elime verecek diğer. Hemen şuradan bir tane taş kazma yapacağım. Cobblestone generator falan yapmayı düşünmüyorum çünkü. Ya yaparım ama yani sık değil. Şuradan almak için. Bu buna geliyor mu lan? Benim bildiğime göre aynen geliyor. Gelmiyormuş. <laughs> Zümrüt zaten pek lazım olmayan bir şey bize bu oyunda. Şunları pişireyim. Şöyle azıcık kömür toplayacağım. Sen de arkadaşlar <laughs> ben niye böyle mal mal konuşuyorum derseniz karşıda bir yer var. Oraya gideceğim, level'larım ne gitti abi ya. Ya orada enchantment table varsa. İnşallah vardır. Abo. Hemen yatalım, sabah olsun. Hoppa. Hemen yatalım, yat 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 yat. Arkadaşlar adayı genişletmeyi düşünüyorum. 5. bölümde. İkinci sezonuna falan başlamayacağım bu seri. Ben düzenledim. Bence yeter yani bu kadar. Koltuk koy bir tane yapacağım. Yemekleri pişireyim. Taş toplayayım aşağıdan 8 tane daha. 16 tane taş toplayacağım. Tam diamondlar orada sakin sakin duruyorlar. Dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar ben şuradan <laughs> düştüm itemlarla birlikte. O yüzden orası öyle. Orada 8 tane zor topladım be.
16 tane. Hadi. Bir tane daha. Tamamdır. 3 diamond daha burada. Hey, bu diamondları ben koydum. Çünkü VC atacağım ama ben onları kullanmayacağım. Daha kötü bir VC'de kullanacağım. VS'de kullanacağım. Iron set kullanacağım ben. Ben ona karşıyım canınızla. Bunu çok komik. Şöyle tarafa yapacağım. Şöyle. Buradan yemekleri al. Bu kadar galiba mı? Yemek toplayacağım azıcık. Merhaba Spider. Gelin bakalım. Ya şey niye gelmiyor? İşte bana bu aralar ben bu aralar çok şanssızım. Ama ya malım ya, ben tam bir malım. Potato ekelim. Patatesler piştiği için patateslerden. Oldu mu? Oldu mu? Koy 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 koy. Şunu koy. Bitmeyeceğini biliyorum. Ben şey koy. Şöyle bir tane, şuraya bir tane şey koy. Tamam. Bunu şuradan, yok şuradan odunu al. Creeper vardı, onu gördüm. Çaktırmayın. Şöyle bir tane. Ne yapacaktım abi? <laughs> Kazma. Abi ben tam bir malım galiba. Bizim buralarda hiç ayrım yok. Gideceğim karşı kısmı. Yok da mal değilim ben. Niye kendime mal diyorum? Oha abi, ne ara 8 dakika oldu. Arkadaşlar bugün 2 3 3. videomu atacağım. Bu ikinci videom, sabahleyin Akinator attım. Atayım mı seni? Atayım mı? Atayım mı? <laughs> Dikkatli ol. Dikkatli olayım. Aa, burada köpek gibi odun var galiba. Köpek gibi odun vardı hatırlıyorum ben. Abi düşme. Düşme abi. Düşme, düşme. Tamam.
Köpek gibi dedim ne yalnız çok azıcık varmış. Ben daha fazla var diye biliyorum. Kazık attılar bana vay. O abi düşeceğim sandım kendimi. Düşeceğim sandım. <laughs> Abi düşüyordum. Gördünüz değil mi siz de? Bu bölüm o zaman ende gidelim. Aa, şeyleri de bize şey yapmak için kullanacağız. Ben bunları neden koydum hatırladım sandıklara. Ben sakarım ya düşüyorum her zaman. İşte böyle buraya tıklarım ve itemlarımı koyarım. Koyabildiğim kadarını. Öyle bir şeydi. Abi. Creeper nerede? Gitti mi Creeper? Creeper. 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 Itemları bırakacağım. Geçen Creeper'ın yanında. Aslında ölsem mi lan? Aynen öleyim de. Şey falan. Hiç yemeğimi harcamak istemiyorum. Bakın. Ölürken bile çok havalıyım gençlik. Ho skinimi bazı arkadaşlar küfür etmiş. Ki yani ne alaka şimdi küfür falan diyeceksiniz. Ne, bir kere benim skinim gayet de hoş yani. Arkadaşlarım da Minecraft skinini gördüm. Mal Minecraft PC'lerin mal mal domuz kafası koymuşlar. Komik bir skin mi? Bu bölüm buraya gideceğiz yani anlaşılan. Aha. Ahi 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 aha aha. Aha, this is my shit. Oo, yalnız güzele benziyor. Ama küçük. Ama chest. Boş. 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 Tamam, ben buraya <laughs> yerleşiyorum. Chestleri alacağım bir tek. Sandıklar lazım bize. Arkadaşlar bu videoya ben artık Skyblock falan Skyblock'a bir de Akinator'a like istemeyeceğim. Arkadaşlar sonra olmuş, cidden çok hardcore çekiyorum. Yeni oyunlar falan yüklememi söylemişsiniz. Ben de bu kararı aldım. Yeni oyunlar yükleyeceğim arkadaşlar ama cidden tabletimin 2 MB kaldı. Ya işte gerizekalı. Bu arada yeni uyandım. Ya yeni uyanmadım da yani. Gözlerim biraz şey dondu.
Donmamışım ben, dokunmuyor, bir şey yapmıyor. Donmuştum. Şöyle şöyle şuraların arasında şöyle. Hoppala. Flash. Ben Flash'ım. Ama aynı zamanda korkan tekim. Şöyle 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 şöyle. Abi. Düşersem küfür ederim. Düşersem söverim. Düşersem kendime söverim kendime. Neyse itemlarımı bırakacağım. Aslında şu chestleri de şöyle koyayım. Ya dur. Şöyle sen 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 sen. Yok buraya değil. <laughs> Pardon. Şöyle. Şöyle. Tamam. Neyse arkadaşlar. İkinci hardcore diyorum. Hardcore çek. Uzun zamandır hardcore'da çekmedim. Dün mü ne çekmiştim. Uzun bir aradan sonra yeni bir seriye başladım. Çok ama çok iyi oldu. Skyblock yani benim için ya ben hep oynamak istemişimdir. Skywars, Egg Wars. Ha, Egg Wars demişken Egg Wars çekemem. Aslında çekerim ama yani tek başıma. Tek başıma, tek başıma. <laughs> O da <laughs> nasıl bir şey bir şekilde biliyor musunuz arkadaşlar? Gün. No wool var. Abi. Yok wool varsa Arda oynuyor muydu? Arda oynuyor ve Oyun Gaming TR ne çekmişti. Ama onlar Universe koymamıştı. Ben ne koysam Obsidian Anvil var. Aynen, Anvil'i kıran kazanıyor. Hani güzel bir seri ismi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ve kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. 4 abone özel yani bu seri. Yani 5 abone de 3. bölüm belki gelir ama yani gelecek. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.